Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi varlığından haberdar eden, rahmetiyle ve merhametiyle her daim bahsediyor. Yani mesleğimiz gereği pek bunu yani icraata geçirme fırsatımız olmadı. Yani İstanbul dışında 10 sene görev yaptım. İşte İstanbul'a döndükten sonra artık yani bunun gerçekleşmesi lazım diye düşündüm. Kendi özel olarak işte burada bir boks çuvalı kurdum. Mahallenin gençlerine de dokunacak şekilde yapmayalım. Bunu hemen kendi ekibimle yani derneğimizle istişare yaptık. Hemen böyle bir Bismillah dedik. Buraya hemen dönüştürdük. Zaten ben yaklaşık bir senedir boks yapıyorum. Mahallemizin bu canlarına dokunmak adına burada bir faaliyet başlattık. Şu an burada 3 grup halinde yaklaşık 40 kişi burada bu spordan istifade ediyor. Yani işte yaş ortalaması benim gibi olanlar var. Onlar abi kategori seviyesinde. Yaş ortalaması 15-20 olanlar var mesela, gençlerden bahsediyorum. Onlar aynı şekilde haftada 2 gün olmak şartıyla. Bir de yaş ortalaması çocuk olanlar var. Onlara ben bizzat ders veriyorum. Amacımız ne? Ne yapmaya çalışıyoruz? Gönüllere dokunmak. Zaten bizim sloganımız her şey bir gönle dokunmak için. Yani o şiarla, o parolayla yola çıktık. Yani amacımız o. Tabii ki sportif faaliyet olarak onların bünyelerine, sağlık açısından bunun çok katkısı var. Ama en önemli olan şey bu kardeşlerimizin kalbine, maneviyatına dokunmak. Yani ne istiyoruz? Yani amacımız şu: hepsi vatanına, devletine, ezanına, bayrağına, annesine, babasına hayırlı, faydalı Müslümanlar, bireyler olması. Derdimiz o. Böyle namaz kılıyoruz hep beraber. Namazdan hemen sonra buraya geçip spor yapıyoruz.
Aktiviteleri falan vardı. Bizi Belgrad'a götürmüştü, kamp yapmaya falan götürdü. Geçen de çocukları bisiklet sürmeye falan götürdü. Yani vardı böyle bir şey de ben bu kadarını beklemiyordum şahsen. Aynen öyle namaza da gidiyoruz. Aynı yerde secdeye de alnımızı yere değiyor. Aynı yerdeki boks yumruklarına da vuruyoruz. Yani
Şimdi zaten biz hoca bizi böyle ilk başta Kur'an'a falan alıştırarak, bizi camiye toplayarak başlattı. Sonra yaz Kur'an kursundan böyle bizi öğrencisi benimsedi, sağ kolu benimsedi. Ondan sonra işte böyle yerler falan açtı, buralara getirdi.
Yani buraya kadar bu şekillerde geldik.
Kur'an kursu için hoca böyle aktiviteler yaptı. Kazanana böyle bisiklet falan dedi. O yüzden hafızlık yaptık. Ondan sonra öyle ilerledi. Hoca ondan sonra boks salonu açacağız dedi. Gelmek isteyenler gelsin dedi. Biz de katıldık. Ondan sonra kendimizi geliştirdik öyle. Ondan sonra ilerlemek için de devam etmek için de yani liglere falan çıkmak için de kendimi de iyi geliştirmek için çalışmaya başladım.
Geri çıkıyorsunuz. Hadi. Devam edin. Güzel. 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 Daha önemlisi ise evet. Güzel. Evet. İsmail, çok savunma kendini. Başla. Oo. Neyse buraya vur. Arda karın, Arda, Arda karın. Karın çalışın, hep üst çalışmıyor. Sağ sol, sağ sol. Şimdi vurduğun anda çek. Vuruyorsun ya. Boks. Hadi. Aferin. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.